Oley! Web tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle merhaba komşuya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alfa 3 mü 2 mi bilmiyorum, yeni bir sürümü çıkmış. Ondan devam ediyoruz. Bu çok daha iyi, çok daha korkunç olmuş. Harbi bu biraz daha korkunç olmuş ve daha zor olmuş. Video başlamadan önce hemen fark ettiğiniz üzere saçımı kestirdim. Hayatta hiç sevmediğim bir şey yaptım ve saçımı kestirdim. Saçımı kesmekten nefret ederim. Eskiden çok severdim, şimdi nefret ediyorum. Ben çok tuhaf bir insanım, ben de bilmiyorum. Eskiden sevmediğim şeyleri şu anda çok severim hep. Bir diğeri, dün video atamadım. Sebebi ise bu. Sebebi dün süper ötesi üstün klavyem nazar değdi. Çay döküldü. <laughs> Seni seviyorum klavyem. <laughs> Klavyeye çay döküldü. Sonra ben bu klavyeyi ben bunu su geçirmez sanıyordum. Ama çay geçiriyormuş. Sonra gittim ben bunu yıkadım. Yapış yapış oldu her tarafı. Yıkayınca tuşlar kafayı yedi. Boşluğa basıyorum mesela, yürümeye falan çalışıyor. Bir tuşuna basıyorum 3 oluyor falan. Her neyse kafayı yedi. Sonra ben tekrar yıkadım. Belki ters etki eder, düzelir diye. Kullanmadan kuruladım. Ama biraz fazla kurulamışım. Şurası <laughs> şurayı eritmişim kurularken. Ben fark ediyordum. Telefonla oynadım. Bir yandan da kuruluyordum. Burayı eritmişim. Bura eriyince tabii ki klavye pert oldu. Dün de o yüzden video gelemedi. Tabii ben gittim yenisini aldım mecburen. Ama iyiydi ya. Hiçbir şey yoktu. O değil de su geçiriyormuş. Çok saçma. Su geçirmiyor. Bir dakika dur. Şöyle söyleyeyim. Klavyenin şu kısmı su geçirmiyor. Şurası su geçiriyor. Çok saçma. Neyse. Sanki klavyenin sponsorluğunu almış gibi konuşma yaptıktan sonra, ki almadım. Alsam kesin överdim. <laughs> Oyunumuza geçelim şimdi. Boşlukta oyuna hikaye başlamış. Enter'a direkt atlıyormuş. Hikayeye göre göstereyim ben size. Hikayesi de var. Bu arada arkadaşlar önceki videoya 1000'e yakın like gelmiş ama 1000 olmamış. Standart like'ımız GTA 5 videoları dışında artık 1000 değil yani. 50.000 abonelik bir kanalız ve 1000 like alamıyoruz standart like olarak. Bu videoya en az 1000 like bekliyorum arkadaşlar. Hani 1000 like aslında 50.000 abonelik bir kanal için neredeyse hiçbir şey denilebilir. Gerçekten de 1000 like gelmemesi biraz üzüyor beni. Bu videoya şöyle bir 1000 like gelirse çok mutlu olurum. Eşyalarımızı indiriyoruz. İçeri gir. Eşyaları içeri taşı falan filan, o tarz şeyler işte. Artık ellerimiz var he. Ben bunu biraz oynadım. Hatta bayağı bir oynadım. Kapı açılmıyor. Ne yapıyorduk? Ha, taş alacaktık. Lan! Zibidi! Götür lan şey anahtarı. Ver. Fatality. Nereye gitti lan? Karga gitti. Ana hava biraz tuhaf. Anahtar nerede? Hop. Evet. Kalbimin anahtarı. Tamamdır. Çıkmıyor. Niye? Galiba biz çocuğuz ama çocuk gibi ya da ergen, ne yok. Üniversiteli. Bu arada saçım nasıl olmuş ya? Çok salağa benzemişim. Boyatsam bir de oho iyice. Boyatsam mı lan? <laughs> Herkes boyatıyor, bir de biz mi boyasak? Hop hop. Oh, oh, oh. Bu bir tık daha güncellenecek. Videolardan biliyorum. Güncellendiğinde bu levyeyi falan sokuyor açmak için. Çekiyor böyle. Direkt basınca direkt açmıyor. Ah.
Arkadan gelen müzik çok iyi değil mi? Bu arada ben biraz fazla mı karanlığım yoksa bana mı öyle geliyor? Ya dur, kameranın parlaklığını açayım şimdi ya. Tamamdır, kamerayı bir tık parlat. Bakın biz bu kapının arkasında bulmaya çalışıyoruz. Hiçbir şey yok burada. Hiçbir şey yok. Bulduk sayılır aslında. Şimdi abi dışarı çık. Bu aslında bizim komşumuzun evi, biliyor musunuz? Ha, daha doğrusu bu bizim evimiz. Komşumuz bizim evimize çörekleniyor. Yani olay şöyle oluyormuş. Komşumuz bizim evimizi pinekliyormuş. Bizim evimizi ele geçiriyormuş. Biz de şey yapıyoruz işte. Evimizi geri almaya çalışıyoruz herhalde. Hikaye herhalde bu yönde. Ben öyle anladım. Çünkü böyle oluyor. Dedim bir an oyun dondu. <sighs> Ne yapıyorsun? Kendine gel. İşedin mi lan altına? <laughs> Evet, anahtar. Şey, kart o. O şeyin arkasında kart var. Bu tık tık yap diyelim. Tamam. Süt de içiyormuş. Ay, içsin de büyüsün bakalım. Akıllı bakalım çıkını. Kart oraya sokacağız. Tamam. Evde uyuduk, dışarı atmış bizi psikopat. Ah seni çılgın. Evimi ele geçirdin. Bir önceki sürüme göre karakterimiz daha yavaş koşuyor, komşu da daha hızlı koşuyor. O yüzden bir kat daha korkunç. <laughs> Tabii hiçbir zaman korkmuyoruz. Yani bu oyunda. Psikopat denizaltı kapısı yaptırmış ya. Nereden bulmuş la onu? Seni çılgın. Hey! Bak hissetti hissetti. Agıdı bıkıdı cıgıdı. Nasıl koşuyor lan? Göte bak göte. Bak bak bak. Defol. Gitti. Seni çılgın. Allah Allah. Boyuna fark ediyor ya. Gir git. Git. Bazen bir de bug oluyor. Dum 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 dum. Arkada müzik efekti yapıyorum. Gerçi oyun yapıyor ama ben de yapıyorum. Belki lazım olur. El feneri lazım olmaz lan. Her şeyi görüyorum Allah şükür. Şurası kapalı. Buraya ne lazım? Bir şey lazım. Levye falan lazım herhalde. Jeneratörünü bozacağım. Ana. Çalıştırıyor biliyorum lan. Ananı bacını. Geliyor. Bir dakika, jeneratör nereye çalıştırıyor onu görmem lazım. İçeriği çalıştırıyormuş. Hadi canım. Ananı sikeyim senin.
<laughs> Hiç beklemiyordum. Merhaba tatlım. Gider misin? Bu adamın adı Winston'muş bu arada. Bana öyle birisi söylemişti. Winson. Sigara markası gibi lan. Tamam, bu kablo nereye gidiyor? Bu kablo gidiyor gidiyor gidiyor. Üst kata gidiyor. Burası benim evim mi? Hakikaten ben kendi evime bakmadım. Ana iki evim var lan, ne güzel lan. Oh yeah. Ha, telefonla arayınca şey yapıyormuş lan. Baba cevap verecek herhalde. Kendi evime bile giremiyorum lan. Alo. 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 Şakir orada mı Şakir? Alo. Aç lan kapıyı. Kapıyı ne lan? Telefonu aç. Dur, telefon çalmasın. Adam uyuyor. Yalnız üst kata nasıl çıkacağım lan? Burası zıplatıyor muydu lan beni? <gasps> Elektriğini kestim. Uyurken elektriğe çok ihtiyacı var zaten. Gotun elektrik görüyor uyurken. Çok mantıklı. Mantık tavan. Yalnız ben bu evi ısınamadım ya. Öteki ev daha iyiydi. Vay vay vay, esneme hareketleri, vay vay seni çılgın hay. Beni tahrik ediyorsun. Ana. Bir şeye çarptı lan. Şuna çarptı. Bu oyunda şeylere çarpabiliyormuş. Tuzaklara falan çarpabiliyor. Komşu gel top oynayak. Gerçi senin ihtiyacın yok. Sen kendi kendine oynuyordur. Banyo mu oluyor lan bu? Şeyini gözetleyeyim. Herif banyoya kamera koymuş lan. Psikopat amık. Adamın çuku önemli canım tabi. Yoksa bu kadar gizlediğine göre çuku yok mu? Başka bir şey mi var? <laughs> Komşumdan şüpheliyim. Cinsiyet değiştirmiş olabilir. Lasciatemi cantare. Lasciatemi cantare. Bir şey yok, özür dilerim. <coughs> Boğazım acıdı. Bu sefer yakalanınca eşyalarınız gitmiyor. Götünüze soba da saklasanız gitmiyor. Şimdi banyosundayız, güzel. Uyku ilacı var. Adamı uyku ilacıyla uyutacağım mı lan yoksa? Onun suyuna katayım. Ve kimse var mı? Adamın mutfağındayım. Dur lan, süt içiyordu lan bu. Aha. Sütünü uyku. <laughs> Ya. Ama ayıp etti komşu ya. Dur, sütünde uyku ilacı kattım. Hala yeşilse uyku ilacı katılmış olacak. Ah seni çılgın. Hala yeşil, güzel. Şuradan bakayım sütünü içiyor mu? Dürbünüm yok mu lan benim? Ulan benim de hiçbir şeyim yok. Evden bir dürbün bulayım ya. Aha. Sütü içip içmediğini kontrol edeceğiz. İlk defa dürbün bir işe yarıyor. Hop! Araba çarpacak, sakin ol. Oğlum bir git süt iç la. Bir süt iç la. Süt iç. Pipi suyu iç. Komşumla kesişiyoruz. Ah canım. Tam angut ya. <gasps> Yeni fark etti. <laughs> Dur, bir de birisi şey demişti. Çöp kovasında tutup çife basınca yukarı mı ne sekiyormuşum? Çatıya mı ne sekiyormuşum? Şife mi basıyor? Cırtam neye basıyorduk lan? Şif miydi? Oha. Çok saçma! Asılı kaldım. Oğlum çok iyiymiş lan. Ah çöp Anam! <laughs> Aradan düştüm. Araya kaçtım resmen. Ya çöp kovasına bu kadar mı ihtiyaç olur? Aa burada mı? Yok lan. Oha, çöp kovası sekti gitti lan. Sektirdi gitti.
Çok saçma. Neredeyim ben? Karşı mahalleye uçtum. Bu herhalde oyunun bir bug'ı ya. Yalnız çöp kovasının kapağıyla doluyormuş bu iş. Tamam, ben kapakla olayı çözerim. Kapağa bak, Kaptan Amerika'nın kalkanı gibi. Ne? Kalkana mı kızdın? Bir şey yok. Tamam anlıyorum, Iron Man fanı olabilirsin ama ya oğlum bu eve girmek çok zor ya. O değil, üst kata nasıl çıkacağım? Ebesine kaydım. Saklandım, dur bekle, adam bekle. Süt içiyor belki. Süt içse de bir kurtulsam ya. He, oyunun başlangıcında bana o şeyleri... Bir dakika. Şuraya bir yere çakıyordu. Bir şey çakıyordu başlangıçta. Geldi dur. Dur kapıyı açtı. Sağ kapıyı açtım mal. Ya çekmecede ayakkabı saklı. Aha. Al lan al. Oha. İyice kafayı yemiş bu adam. Hı hı. Bir şey yok. Ananı bacını senin var ya. Neyse bütün eşyalar bende. Ayağım takılıyor bir dur be. Al şeyini. Ses yapıyor zaten. Yürü git. Klavyeyi yeni aldım ya, tuşlar pek alışmadı ya. Bazen boşluk falan basmıyor. Açar mı burayı? Açtı. Oğlum çok iyi. Tüfek aldım. Boink, boink. Aha bir tane daha var lan. İki tane ihtiyacımız yok. Bırak bunu. Tüfek adamı etki ediyor diyebiliyorum. Yürü git lan. Yürü git. Yürü git. Benden uzak dur. Ananı bacını. Yanlışlıkla tüfeği atacağım şimdi. Sağ tuşa basılı tut kaldı elim. Tüfeğimi beğenmedin mi? Geceleri bu tüfekle fantezi yapıyorum. Uçlarında. Adam pipisinden vuralım. <laughs> Dur lan, bununla da şu kapıyı mı açacağız yoksa? Şunu var ya şunu. Kırmıyor mu? Kırarsın hadi lan. Aa, burayı kırmıyor ya. Lan. Oyun bug'a girdi. Ya yapma. Yapma. Ben burası için çok uğraştım. Al, hepsi senin olsun. Al. Gözün doysun pis herif. Bir de böyle bug'a giriyor, gıcık oluyorum ya. Oyunun salak gibi bug'a girmesinin ardından tekrar girdik. Çok güzel. Nerede bulmuştum ben o şeyleri? Mutfakta. Hadi şimdi mutfağa gidişin yoksa. Kendimi tekrar şuraya kapatıp mutfaktan çıkmasını bekleyeceğim. İşiyor, sesi geliyor. Deliyi tuttur. <laughs> Bak ya, bulaşıkları yıkıyor ya. Hakikaten bulaşıkları yıkıyor. Geldi. Bak ya, salak ya. <laughs> Ana, cebinde anahtar var. Uyutmam şart yani. Tam geçeceğim yere koymuş. Piç. Whee! Ne oldu lan? Göt oldun değil mi? Ara vırı vırı vırı. <laughs> Ulan eve doğru bakıyorum ki eve doğru uçayım diye. O zaman ama eve uçmayayım. O zaman kendi evime bakayım. Belki eve uçarım. Hayır arkadaş, hep ters tepiyor. Yalnız bu sadece çöp kovasında değil, her yerde işe yarıyor. Ama çöp kovasında herhalde daha etkili. Bir git la. Bir git la. La bir git. Bir git. Ana gıcık oldum la. Küçücük ev, göt kadar ev ya, her yerde görüyor pezevenk. Uyuyor mu lan? Vallahi uyuyor.
Aha anahtarı alacağız, dur. Anahtar bende. Olsun, anahtar bende. Bende mi hala? Bende olması lazım. Vallahi bende. Aha bittin oğlum sen. Çılgın komşu seni gizemlerini öğreneceğim. Ne saklıyorsun orada bakalım. Ve ana kapı kilidinden bakabiliyormuşuz. Oğlum çok iyi lan. Kapat kapıyı. İşiyor şu anda, ses geliyor. Levyeyi alayım. Şunu alayım. Mutfağa gitmeme gerek yok o zaman. Yatak şeysi var lan burada. Bildiğin hastane yatağı var. Bir saniye, o kapıda levyelenecek bir şey vardı lan. Hemen o kapıyı levyelemem lazım. Bu bölümde bitireceğiz lan bunu. Kapının arkasını göreceğiz artık. Açayım da buraya gelsin, dur. O oraya gitsin. Ben de hemen arkadan dolanayım. Hakikaten gidiyor lan. Hop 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 hop. Ananı bacını neredesin? Aa, adamın üstüne gittim ya. Ben oraya saklanmak için yardırdım. Neyse, o levyeyi oraya açtık, tamam. Bir tek üst kata çıkmak kaldı. Onu da nasıl becereceğim bir türlü bilmiyorum. Şunu aç. Aç şurayı. Şunu al. Bunu da al. Aslında bu ilk işime yaramaz artık. Ama lazım olur, dursun. Hemen gir. İlacı al. Çık. Şuradan levyeyle açalım burayı. Hı. Bir şey yok. Levye gitti ama olsun. Olsun olsun, bir şey yok. Önemli değil. Levyeyle de işim kalmadı sayılır. Çılgın araba seni. <laughs> Ya kendi evimin arka bahçesindeyim ya. İnanamıyorum ya. Nereye gitmek istemesem oraya gidiyorum. Ya git başka bir yerde yap sporunu. Burası bizim yerimiz. Üst kat dışında her yere sekiyorum anasını satayım ya. Aha çıktım. Şimdi tek derdim düşmemek. Bunu da yapabilirsem çok iyi olur. Nerede lan merdiven var? Ben niye merdiven olduğu yer bir yer bilmiyorum. İçeride karga var. Karga girince ötüyor. Başka bir oda var mı girebileceğim arka odalardan? Ana! Doğru yalan lan, ben ne mal adamım la. Bununla şurayı kıracağım. Oğlum çok salağım ya. Kıramıyorum. <laughs> Ama dışarıdan kırıyor olmam lazım. Büyük ihtimalle bununla dışarıdan burayı kıracağım ki üst kata çıkabileyim. Evet, şimdi mantık çözüldü. Tamamdır. Demek ki bu bölümde bitiririz. Sus lan, sana uyku ilacı veririm bak. Sus. Bu ne lan? Zımba lan bu. Ulan levye ihtiyacım var. Hay belanı var ya. Bu olur mu? Bir dakika. Ya levye ihtiyacı var. İnanamıyorum ya. Ya arkadaş şaka gibi ya. Levye ihtiyacım var. Attım ben onu. Almadı. Aldım attım bilmiyorum. Unuttum ya. Sus lan. Sus. Burada bir kapı yok lan. Adam gelemez ki yanıma. <laughs> Şaka gibi. Sus. Delerim beynini. Al sana insan.
He, insanı görünce susuyor. Gırtlağını sökerim senin. Devam edelim. Çıkacağız mecburen. Levye lazım. Anasını satayım, yukarı çıkmak için ne çırpındım. Şimdi de levyem artık her ne haltsa o lazım. Mecburen iniyoruz. Şundan şurayı kırabilir miyim? Kır lan. Öl la. Öl. Bunun içinde bir şey var mı? Anasını satayım. Levye miydi? Neydi lan o? Aha, levyem burada, çok güzel. Uyku ilacını buraya bırakıyorum. Süt içiyor. Keşke uyku ilacını koysaydım. Sömürdü bak bak, sömürüyor. Bir şey soracağım. Bunu da buraya açabilir miyim? Bir daha nasıl çıkacağım? He, nasıl çıkacağım ben bir daha? Hadi şansa. Oha, aşırı şans bu. Ana, şurası şurayı yukarı çıkartıyormuş ya la. Vay anasını, ben niye bilmiyordum bunu? Zıplasana anında ya. İyice oyunu harbiden bitirmeye sardım ya. Çatı, çatı! Çatıda delik var lan. Şimdi. Aha da oldu. Yeminle oldu. Aç lan şu kapıyı. Düşme! Lan lazım olurdu ama neyse. Siktir lan, buraya mı geliyor? Oha, buraya gelmesin artık, çüş ya. Hop, kapının anahtarını aldık. Çok iyiyiz abi. Açılmıyor çünkü şey. Dışarıdan kilitli. Tamam hiçbir... Merhaba canım. Hadi gel la. Gel hadi gel. Gelsene. Gelsene lan. Gelsene lan buraya. Kapının anahtarı hala bende mi? Bende, güzel. Böyle giderse oyunu bitireceğiz arkadaşlar. İlk defa oyunu bitiriyoruz. Hadi bakalım. Kapının arkasındaki gizem. Yoksa bir karımı saklıyorsun kapının arkasında. Ya bir git, bir uyu. Bir uyu lan. Mümkün olduğunca yakalanmamaya çalışalım ki oyun bug'a giriyor sonra ya. İbne beni kovalamak için spor <laughs> yapıyor ya. Puşlukta sınır. Git la. Nasıl bulursun beni? Oo, bir an oyun dondu diye çok korktum. Kamera var lan burada. Orada bir yerde kamera var ama nereye sokmuş o kamerayı göremiyorum şerefsiz. O yüzden arkadan camı kırıp gireceğiz. Geç kırık cam var. Al vereyim mi? Al. Al alırsın al. Levye ile döverim seni. Zımba basarım sana. Geliyor mu buraya? Vallahi buraya geliyor. Şurada durak da bizi görmesin. Durduk yere şüpheleniyorum. Ne var acaba bende? Tamamdır.
Oley! Oley! Ne var lan burada? Çok saçma. Oha. Bu ne lan? Geliyor mu lan buradan biri? Hot hot. Ne oluyor? Çılgın. Bunun artık işim yok. Adam ayıyla fetiş yapıyor. Ayı fetişi. Tüm bu işlem ayı fetişi için miydi lan? Hı? Ben tüm bu yolculuğu fetiş için mi geldim? Şerefsiz. Puşt. Bebek şeysi var. Bebek mi öldürdün? Hakikaten bu ne ya? Ne yapıyorsun burada? Ayıyla fetiş yapıyor. Romantizm yaşıyor. Mumu yakayım lan. Yakarım lan bu evi. Seni çılgın. Şuradan geçsem. <laughs> Hakikaten ilk defa kapının arkasını gördük. Çok zorlandım ama. HelloNeighbor.game.com. Süper bir oyun abi. Çıkınca mutlaka oynamalıyım. Mükemmel bir oyun, böyle bitiyor. Tabii ki yapımcılar oyunun sonunu göstermiyor. Çok güzel, çok zekice yapılmış bir oyun. Harika bir oyun. Gerçekten bir sürüm çıkarsa mutlaka onu da tabii ki hemen oynarım. Bir sürüm çıkarsa bana haber verin ama ben bazen geç haber alıyorum. Yorumlarda ben görüyorum, haber verin bana. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Videonun başında dediğim gibi ortalama standart like'ımız 1000 bile değilken artık bunu 1000 yapabilirsek çok mutlu olurum. Bu videoya en az bir 1000 like bekliyorum arkadaşlar sizden. Hala abone değilseniz kanalımıza en yeni videolardan size haberdar olmak için sağ alttan abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Önceki bölüme de gitmeyi unutmayın. O da çok güzeldi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.